i8910 web sitemize hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda sizlere aradığınız bir resme ulaşmayı ve daha sonra o resmi telefonunuza duvar kağıdı olarak atamayı göstereceğiz. Öncelikli olarak Google'ı açıyoruz. Örneğin diyelim Beşiktaşlısınız ve Beşiktaş için telefonunuza güzel bir duvar kağıdı arıyorsunuz. Görsellere gelelim. Görsellerde öncelikle Beşiktaş yazalım ve aramaya basalım. Gördüğünüz üzere bir takım arama sonuçları gelecektir. Şimdi buradan seçenekleri göster yapıyoruz. Bu tuşa bastığımız zaman sol tarafta bir takım yazılar açılacak. Bunlardan tam olarak seçiyoruz. Bunu da seçtikten sonra genişlik ve yükseklik olarak iki kutu belirecektir. Burada genişliği 360, yüksekliği 640 piksel yapıyoruz. Araya basıyoruz. Gördüğünüz gibi sonuçlarımız, arama sonuçlarımız daraldı. Hatta ilk sayfa, çıkan sayfada sadece bir tane sonuç geldi. Aradığımız Beşiktaş logosuna yönelik. Bunu açıyoruz. Tam boyutunu, görselin tam boyutunu göstere basıyoruz. Logo şeklinde wallpaper'ımız burada çıkıyor. Burada 360 640 yapmamızın sebebi telefonumuzdaki duvar kağıtlarının boyutunun bu olması. Sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet yapıyoruz. Bunu telefonumuza kaydettikten sonra bilgisayarımdan telefonun e-hafızasına giriş yapıyoruz. Samsung Phone Browser'ı kullanarak. E yerine başka bir yer de olabilir. Sizin uygun gördüğünüz yer. Burada Images klasörüne, daha sonra Backgrounds'a gidiyoruz. Google'dan yüklemiş olduğumuz resim dosyasını buranın içine atıyoruz. İçine attıktan sonra telefonumuzu açıyoruz. Menü, Galeri, Images and Videos'a basıyoruz. Burada en son yüklenenler arasında seçmiş olduğumuz Beşiktaş resmi var. Options yapıyoruz. Use Image, Set as Wallpaper. Duvar kağıdı olarak ataya basıyoruz. Ve telefonumuzda artık Beşiktaş logosu duvar kağıdı olarak hazır.